Günaydın ve Salı gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Bitcoin'in yeni zirvelere ulaşmasıyla kripto yatırımcıları alımlara devam ediyor. CoinShares'e göre 9-13 Aralık haftasında kripto yatırım ürünlerine 3,2 milyar dolarlık giriş yaparak üst üste 10. hafta tamamlandı. S&P 500 ve Nasdaq yükseldi. Yatırımcılar haftanın ilerleyen günlerinde beklenen Federal Rezerv faiz indirimiyle gelecek yılın para politikasına ilişkin ipuçlarını sağlayabilecek önemli veri açıklamalarını bekliyor. Spot altın fiyatları devam eden jeopolitik endişeler ve zayıflayan doların desteğiyle yükseldi. Piyasalar 3. faiz indirimi ve 2025 görünümüne dair ipuçlarının beklendiği Federal Rezerv politika toplantısını izliyor. Japonya ithalatlar 23.50 GMT'de, İtalya ticaret bilançosu AB 09 GMT'de, AB NAHB konut piyasası endeksi 15 GMT'de yayınlanacak. ABD API haftalık ham petrol stoku 21.30 GMT'de, Japonya ihracatlar 23.50 GMT'de, Birleşik Krallık primler dahil ortalama geliri 07 GMT'de yayınlanacak.
Umarız salı gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.